Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok büyük bir ihtimalle hem Blanc alacağız hem Ronaldo olacağız. Bayağı bir coins kasacağız. Aynı zamanda da Team of the Week paket açılımı da yapacağız. Oyuna yıldız bileti de geliyor. Yani bayağı bir şey yapacağız arkadaşlar. Bunların hepsi bir dakika içinde oyunda yenileniyor. Ve dediğim gibi bayağı dolu dolu bir video olacak. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Video başlamadan önce like'larınızı bekliyorum. Abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın, hiçbir video kaçırmayın. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Önce Team of the Week paketlerini açacağız. Ben gerçekten çok heyecanlıyım. Bir önceki paket açılım videosuna gerçekten süper bir like patlaması yapmışsınız. Bakalım bu videoda o beğeniyi geçebilecek misiniz arkadaşlar? Gerçekten like'larınızı yardırın diyorum. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Son 3 saniye kaldı şu anda ve ben hızlıca haftanın takımı kısmına giriyorum. Buradan bayağı bir paket açacağım sizlerle beraber. Şu anda haftanın takımı geldi oyuna. Ben şu an Milinkovic Savic tamamen kapattım. Ve gelen oyuncu Müller. Gerçekten oha, usta gelmemiş şu an. Gerçekten geçen hafta usta geldi. Bu hafta usta gelmemiş. Florenzi çıkardık ilk paketten abi. Ben Müller çıkartana kadar tabii ki de açacağım ama şu an görevler önemli değil. Abi hızlı açılman lazım şu an. Hızlıca Müller çıkarmamız lazım. En hızlı şekilde Müller çıkarmamız lazım. Önce dediğim gibi arkadaşlar efsanevi bir şekilde paket açılımı yapıyoruz. Yine Florenzi çıktı. Gerçekten yazıklar olsun diyorum. O yüzden arkadaşlar şu anda iki tane daha Team of the Week kadrosu görevi yapacağım. Hızlı bir şekilde yapacağım tabii ki bunları. İlk görevimizi hemen hızlı bir şekilde gönderdik arkadaşlar. Ben videodan önce bunların hepsini hazırlamıştım. Hemen bir tane daha görev göndereceğiz. Tam 4 tane elit oyuncu garanti çıkarmış olacağız. Hemen bir tane daha yapıyorum. İkinci görevi de gönderdik arkadaşlar ve şimdi iki tane daha paket açacağız. Bakalım bu iki paketten ne çıkacak? Ya Roberto Firmino ya da Thomas Müller hızlıca çıkarmam lazım derken yine Florenzi çıktı. 4 pakette 4 tane Florenzi çıkartırsam gerçekten yazıklar olsun ama yani gerçekten inanılmaz olur. Şimdi de Federico Valverde çıktı. Bir de bu paketi açalım arkadaşlar. Bakalım bu paketten ne çıkacak ama asla efsanevi bir oyun çıkartamadık. Umarım Ronaldo ile Blanc alabiliyoruzdur bu arada. Ve buradan da elit çıkmadı. Hemen arkadaşlar Federico Valverde ve diğer oyuncuları hızlıca pazara koyup tekrardan devam edeceğim. Team of the Week paketi açmaya. Gerçekten şu an hızlı konuşuyorum biliyorum, farkındayım ama hızlıca açmam gerekiyor ve hızlıca da açıyorum. Valverde'ye bakıyoruz arkadaşlar, 700 bin diyor. Ben 150 bin yani 200 binden koymayı deneyeceğim ama gerçekten zor olduğunu düşünüyorum satmanın. Hızlıca arkadaşlar 200 binden koydum. Diğer oyuncuları da hiç koymaya bile gerek yok. Herkes bayağı bir çıkarmıştır. Ama Thomas Müller'le Roberto Firmino'dan birisini falan çıkartırsak o zaman güzel olabilir. O yüzden şimdi sizlerle beraber bu arada Milinkovic Savic falan da gelmiş. Oyuna bayağı bir özel paketler gelmiş. Ama şu anda tabii ki buraya bakmıyoruz. Hızlıca arkadaşlar geleceğim ve 250 bin coins'lik birkaç tane paket açacağım. Elit çıktığı anda bırakırım bu arada. Elit çıkana kadar açacağım. Tabii çıkmıyor bana asla bu paketlerden. Bakalım 5 tane açacağım arkadaşlar. Çıkarsa çıkar, çıkmazsa çıkmaz, çok da fazla uğraşmayacağım. Hemen sıradaki paket Gabriel geldi. Bir tane daha açıyoruz. Bakalım bu paketten ne gelecek. Bu paketten bari güzel bir şey gelsin artık. Hadi abi bir tane elit gelsin abi. Asla vermiyor bu arada. Artık Team of the Week'e asla oyun vermiyor. Ben bunu fark ettim. Geçen bayağı bir de hatta herkes usta falan vermişti. O yüzden bu sefer asla vermem. Yani şansını bayağı düşürmüşler gibi göründü benim için. Yani gerçekten bana öyle göründü şu anda. Şimdi en önemli andayız arkadaşlar. Donduran futbola geliyoruz ve donduran futbolda bakalım şimdi Cristiano Ronaldo'yu alabiliyor muyuz? Donmuş hediyelere geliyoruz ve arkadaşlar Ronaldo ile Blanc yarına kaldı. Gerçekten Ronaldo ile Blanc için hiçbir teklif gelmemiş. Yani şu kardan adam puanlarında hiçbir teklif gelmemiş. Gerçekten sinir oldum. Aldığım zaman ikisini birden alacağım ama alamıyorum. İnanılmaz sinir bozucu bir durum. Sizler de anlayış gösterirsiniz herhalde ne kadar sinirlendiğimi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Şimdi yıldız bileti ödüllerine bakıyoruz. Bakalım yıldız bileti ödüllerinde neler var. Şimdi Sizlerle beraber yıldız biletini alacağız. Hatta Kamada'yı da hızlı bir şekilde satmayı deneyeceğim. Bakalım satabilecek miyim? Umarım satarım. Iago Aspas gelmiş oyuna. Başka kim gelmiş? Bir de Koulibaly gelmiş. Zaten bunları biliyorduk. Bunlar bayağı önceden beri belliydi zaten. Ve bayağı da güzel ödüller var. Kaç coins var? 1 milyon 300 bin coins. Hemen arkadaşlar ben bu ödülü alıyorum. Bu arada almadan önce de arkadaşlar 30. gün ödülleri geldi ve 25 baston şeker daha verdi. Çok az kaldı. Ronaldo ile Blanca gerçekten çok az kaldı. İkisini beraber sizlerle alacağız ama henüz daha alamadık. Şimdi sizlerle beraber hemen buraya geliyoruz. Tam 70 TL'yi yatırdım arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi yıldız bileti 3 ve 1000 de VIP puanı vermiş. Gerçekten VIP puanını 1000 tane VIP puanı vereceğini hiç beklemiyordum. 1000 VIP puanı bizim için çok iyi oldu çünkü yakında inanılmaz şeyler hesaplıyorum arkadaşlar. O yüzden videolara like atmayı unutmayın çünkü gerçekten çok inanılmaz şeyler planlıyorum. Hemen pazarımıza giriyoruz arkadaşlar ve sat kısmına geliyoruz. Hemen hızlıca satına da gelelim ve sat kısmında sizlerle beraber şimdi bir de Kamada'yı da satacağım ama tabii ki bayağı bir ucuz olduğunu düşünüyorum. 300 bin coins'i satmaya çalışacağım. Umarım satabilirim diyorum ama gerçekten zor olduğunu da düşünüyorum. 250 bin de buraya yazdım ama imkansız tabii ki satılması. Kamada'nın satılacağını çok düşünmüyorum. Hemen öğe sat kısmına geliyoruz. Açık arttırmadaki üyelerime bir bakacağım sizlerle beraber arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Federico Valverde'yi satabilmişim. Hadi arkadaşlar o zaman ben bir Firmino'yla şeyi çıkarmak için, Firmino ve en iyi oyuncuyu beraber çıkarmak için sizlerle beraber 1 milyon 250 bin coins'lik Team of the Week paket açılımı daha yapacağım. Yani Müller'le Firmino hedefimiz. Bakalım herhangi bir, ben elit bile çıkarsam buradan bu arada iyidir. Çünkü ben hayatımdaki hiç galiba çıkartamadım. Bu yıl asla bu paketlerden elit bir Team of the Week çıkartamadım. Oyun asla vermiyor. Ben de inatla 2,5 milyonu yatırıyorum buraya. Her hafta bilmiyorum neden yaptım ama asla vermiyor oyun. Yani görmüş olduğunuz gibi vermemeye de devam ediyor. Hemen bir Team of the Week paketi daha açıyoruz. Bakalım buradan ne gelecek? Buradan da Gabriel geldi ve bir tane daha açıyoruz. Bakalım son paket kaldı. Şimdi sizlerle beraber burayı da açıyoruz. Burada da iki tane Smalling birden verdi bu arada. İyi verdi ama maalesef istediğimiz oyuncu çıkmadı. Bakalım Smalling para ediyorsa Smalling'i de satabiliriz. Hemen sat kısmına gelelim. Chris Smalling gibi böyle basmayı deneyeceğim. Oha, Chris Smalling çok güzel para ediyor. Arkadaşlar ben bir 400 bine koymayı deneyeceğim. Bayağı da bir zaman geçtiği için Smalling 400 bine satılabilir bu arada, onu söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten Smalling'in 400 bine satılma ihtimali var. Bunları da arkadaşlar şu şekilde 100 bin coins'ten koymayı deneyeceğim. Bakalım Smalling'lerin bu halinde 100 bin coins'e satabilecek miyiz? Bu kartlar kolay kolay çıktığını düşünmüyorum. Bir de 250 bin coins, yani 1 milyon 250 binlik paketlerden çıktı yani. Satılırsa da iyi olur bizim için. Gabriel'e de bakacağım. Gabriel'i de merak ettim. Gabriel'leri de arkadaşlar 80 bin coins'ten koymayı deneyeceğim. Bakalım Gabriel'leri de 80 bin coins'ten satabilecek miyim? Hemen şöyle deniyorum. Hepsini birden 80 bin coins'ten koymayı deneyeceğim. Bütün Gabriel'leri şu anda koyuyorum. Gabriel'leri de koyduk. Daha kimseyi koymayı düşünmüyorum ama Donduran Futbol'dan bir paket açılımı tabii ki de yapacağım arkadaşlar şu anda. Geliyorum ve Donduran Futbol'dan efsane bir paket açılımı yapacağım. Şimdi donmuş hediyelere geliyoruz buradan ve donmuş hediyelerde görmüş olduğunuz gibi burada 50 puana bir tane Hasat Festivali oyuncusu veriyor ve Alario da gerçekten en son çok güzel para ediyordu. Şimdi sizlerle beraber bunlardan bir tane açacağım. 50 tane seçkin puan harcamamın hiçbir zararı yoktur bize. Hatta güzel olur video içinde. Haydi bir Alario verir misin? Bence verebilirsin. Alario ver. En son bu hesabı Alario vermişti. Pedro Leon verdi. Yazıklar olsun ya. Ya gerçekten vere vere Pedro Leon verdi. Yazıklar olsun. Burada da Camavinga veriyormuş. Tabii ki de almayacağız. Arkadaşlar bayağı güzel şeyler yap. Bayağı paket açılımı yaptık. Oyuna 70 lira da yatırdım. Yani like'ınızı alırım. Bayağı para yatıracağız. 70 lira hiçbir şey. 70 lira hiçbir şey. Yıldız biletini zaten alıyorduk. Yıldız biletinin bir şeyi yok. Ama bayağı para yatıracağız oyuna. Bayağı bomba şeyler yapacağız. Haberiniz olsun. Bunlar için de like'larınızı bekliyorum. Çok güzel geliyoruz. Haberiniz olsun. Bayağı güzel planlarım var yani. Ben size bunları sürekli söylüyorum. Ama yakında göreceksiniz. Calvert-Lewin falan var hesapta. Onlar para ediyor mu diye bakacağım ama Bir miktar bir tık ediyor ya. Bir tık ediyorlar. Ya gayet güzel arkadaşlar. Hesabın durumu çok iyiye doğru yavaş yavaş gidiyor. Baya güzel şeyler yapıyoruz. Baya güzel planlarımız da var. Onların da hepsini uygulayacağız. Ya buradaki 13 liralık paketi falan almadım gerek duymadığım için. Çünkü çok da önemli değil arkadaşlar. Hani boşuna harcamaya gerek yok. Yarınki videoda muhtemelen Ronaldo ile Blanc'ı almış olacağız. Yarınki videoda inanılmaz bir planım var. Yarınki video ile ilgili göreceksiniz zaten arkadaşlar. Yarınki videoda baya bir şeyler yapacağız. Sizlerle beraber yarın Ronaldo ile Blanc'ı beraber almaya çalışacağız. Hem Ronaldo'yu hem Blanc'ı. Sadece 250 puan kaldı görmüş olduğunuz gibi. Yani baya bomba işlerle beraber devam edeceğiz. İki tane de 250 bin coins'lik paket açıyorum sizlere. Zaten yarın coins kasacağız. Yarınki videoyu izleyin arkadaşlar. Yarın eğer şansımız güzel giderse, iyi gidersek yarın çok güzel coins kasarız. Hemen 250 bin coins'lik iki tane paket açıyoruz. Bu arada oyunculardan bir tanesi satıldı. İnşallah Smalling'i satabilmişizdir. Gerçekten çok iyi olur eğer satabildiysek. Granquist ve maalesef arkadaşlar bir tane daha açıyorum. Şuradan güzel bir şey çıkarmak istiyorum. Artık elit oyuncuların hiçbir değeri kalmadı ama şuradan bir şeyler çıkarmak istiyorum. Hatta biraz zaman geçsin istedim ki hani oyuncuların satılıp satılmadığını görün ama artık bir tane satılan oldu zaten. Onu da görün, bence yeterli olur. Hemen açık arttırmadaki öğelerime geliyoruz. Ve buradan arkadaşlar Kamada satılmış. Oha, Kamada 300 bin coins'i satmışız. Güzel güzel, tamam, temiz arkadaşlar. Bence yeterince. O zaman burada videomuz... Aa bir dakika, bir tane daha satıldı. Dur, tam videonun sonuna geliyordum, bir tane daha satıldı. Hemen bakacağım şu anda. Gabriel abi. Smalling satılsa gerçekten bayağı sevinirdim. Çünkü Smalling çok zor görüyorum. Hani şu 400 bine satılsa belki 300 bine koysam satılabilirdi bu arada. Ama Gabriel'in animasyonlu olanı 80 bin coins'e gitmiş. Ama animasyonsuzlar falan tabii ki zor. Smalling'in 400 binlik hali de zor satılır arkadaşlar. Siz satılmadı olarak düşünebilirsiniz. Arkadaşlar gerçekten mükemmel bir şey oldu. Hiç tahmin etmiyordum. Asla olacağını düşünmüyordum ve görmüş olduğunuz gibi 400 bin coins'e Chris Smalling'i satabilmişiz. Gerçekten bu duruma inanılmaz sevindim yani. Chris Smalling'i 400 bine satabilmiş olmak benim için çok güzeldi ve bayağı da bir mutlu oldum. Umarım sizler de mutlu olmuşsunuzdur. Gerçekten güzel oldu yani Chris Smalling'i 400 bine satmak. Yani elit falan çok fazla çıkartamadık, çok fazla kar edemedik ama bence gayet güzel bir fiyatlara sattık çıkardığımız oyuncuları da. Daha iyi olabilir miydi? Tabii ki olurdu. Biraz şanssızlık yaşadık ama olsun. Bence gayet güzeldi yani. O zaman burada videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi bayağı efsane planlarım var. Çok efsane şeyler yapacağız. Bugün EA Sports bizi birazcık sinir etti. Hiç planladığımız gibi gitmedi. Olsun, çok da önemli değil arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz Ronaldo'nun aynısını alacağız, satacağız. Yarın ilginç bir şeyler yapacağım. Blanc aldığım zaman defansa ne yapacağım çok merak ediyorsunuz. İlginç bir şeyler yapacağım. Videoda zaten göreceksiniz arkadaşlar. Şimdiden video like atmayı ve yeni ses kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoda like atın yani. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.